Lan?
Hasan abi. Senin malları yürütüp kaçan it yok mu? Sarıyerli.
Neredeymiş namussuz?
Üsküdar tarafında. Hiç de öyle vurgun yapmış gibi bir hali yok yalnız. Fena yamulmuş.
Yapmaya. İyice öğrendin mi yerini?
Tabii abi.
İyi, gel de konuşuruz.
Tamam abi.
Burası mı?
Burası abi. Soruşturdum. Bir ihtiyar babası var o kadar.
Çalalım bakalım kapıyı.
Kim o?
Aç kapıyı dayı, aç.
Kimsin?
Hasan nerede lan? Hasan! Neredesin lan?
Baba!
Hasan!
Sizsiniz. Sizsiniz değil mi? Oğlumu zehire bulaştıran sizsiniz.
Tık tık.
Kes sesini, elimde kalırsın ha. Lan Hasan!
Fahri! Raşit!
Odada mısın? Odada mısın lan? Çıksana!
Hasan! Çıkma! Gözünü seveyim aslanım, çıkma!
Lan çık!
Aç kapıyı!
Açsana lan!
Aç kapıyı lan aç!
Hayırdır dayı? Kitledin mi olanı ha?
Geberteceğim sizi, açın kapıyı aç!
Ne yapıyoruz abi?
Hasan! Bak şimdi iyi dinle. Bak.
Baba!
Hasan! Hasan çıkma aslanım!
Dur lan bir dinle. Aa da baban elimde. Bir dahakine kafasına sıkarım. Akıllı ol akıllı. Getirtme beni buralara. Bana zararın on bin. Getir paramı yoksa bir dahakine kafasına sıkarım. Yetim kalırsın Hasan. Yürü lan.
Konuşamadık. Ne oldu bizim son paket?
Ben patronla konuşurum canım, senle değil.
İki takıldık diye şımarma. Adam bir şey sordu, cevap ver.
Kızlara dağıttırdım. Üstüme almadım o kadar malı. Bekliyorum.
Biz de bekler miyiz daha?
Raşit.
Yarın son, tamam mı? Akşama da organizasyonum var, misafirim var. Ona göre dolu gel, tek başına istemem.
Kız lazım.
Evet lazım. Lazım işte. Ama önce hesap, sonra kızlar. Bozuşmayalım.
Tamam.
Abi bu Hasan düşerse ne yapalım?
Düşene ne yapıyoruz her zaman? Aynısından aslanım.
Var mı lan öyle ihtiyar adama sıkıp kaçmak? Raşit! Neredesin?
Kafan mı güzel lan? Hani bırakmıştın çekmeyi? He? At lan silahını, bırak oraya. Sıkarım beynine. Çık! Şerefsiz.
Babamı karıştırmayacaktın. Hallederdik aramızda. Onun ne günahı var lan?
Onu bana kazık atarken düşünecektin lan. Puş!
Manyağa bak, canına mı susamış?
Susamıştı, söndürdüm. Yukarıda verdim iki dozu. Kendine zor gelir.
Uyanınca ne yapacağız?
Önce borcunu ödeyecek. Aklı başına gelene kadar eşek gibi çalışacak. Sen ne yaptın?
Abi ayıptır söylemesi, Ebru'yu biraz eskittim. Senden yüz bulup hesap kitap karıştırıyordu ya. Verdim ayarı.
İyi yapmışsın. Akşama bozmasın da kendini.
Yer mi abi?
Tamamdır. Değil mi güzelim? Hı hı. Evet evet.
Nerede senin sarı kız? Evimi kurcalıyor yoksa?
Ne alakası var be?
Hadi çabuk, ne olur öleceğim burada.
Az kaldı, sık dişini.
Ben şuna bir bakayım abi.
Ee, Sen zahmet etme, ben bakarım.
Olur bak.
Rahatsız da o biraz zaten.
E ben de geleyim seninle.
Ne ayaklanıyorsunuz lan? Oturun oturduğunuz yerde.
Ne var canım?
Polissiniz değil mi lan? He?
Karıştı ortalık. Hadi koşun koşun.
Dikkatli olun.
Bitti mi? Kurtulduk mu?
Sakin ol, bekleyeceksin.
Söyle şuna indirsin silahını.
Yukarıdaki de polis değil mi lan?
Kaç kişisiniz lan? Kim var sizin yanınızda?
Görürsün birazdan.
Polis dur!
Ece yukarıda.
Bırak.
Raşit peşinde.
Kalk bakalım ayağa.
Raşit saçmalama.
Karışma lan. Hadi kalk.
İyi misin? Kıpırdama lan. Kırarım kolunu ha. Dur lan. Dur. Yürü lan yürü. Al bunu al al. Al bunu.